Evet, şimdiki konumuz 1.2 TDI arkadaşlar, Volkswagen Polo. Her zaman söylediğim gibi ben bu tarz araçları arkadaşlar yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Siz aracı satın alırken hani aracın garantisine güveniyorsunuz, markaya güveniyorsunuz ama şu motorlarda Türkiye'nin ekonomisinden dolayı motor kalitesi, araba kaliteleri son dönemde aşırı derece düşmüş. Çok iğrenç motorlara sahip araçlar geliyor. Bunlar bu 09'lar, 1.0, 1.2'ler, işte 1.3'ler, benzinli. Yani bunlar arkadaşlar motor cc'si düşük ama beygir oranı yüksek makinelerin ömrü yok. Bu arabaları almayın kardeşim. Bu fenomenlere menomenlere aldanmayın. 40 binde, 50 binde, 70 binde bir araba motor yiyorsa bu arabalardan kaçın. Ben her zaman söylediğim gibi ben hep Volkswagen'ciyim. Yani Volkswagen'den kastım Almancıyım. Alman arabalarına razıyım ama kusurları yok mu? Var. Mesela yani şu 3 silindir bile çoğu Fransız arabasına göre, onların 3 silindirine göre çok çok daha iyidir. Vibrasyonu fazladır, sesi soluğu fazladır. Çok bir performans beklemezsiniz ama mesela bu arabanın sahibi bir hanımefendi. Bu şehir içinde pıtır pıtır kullanır. Kronik sorunlar 1.2'de de aynı, 1.6'da da aynı. Partikülü tıkamış araba. EGR sizler ömür. Yani İstanbul içinde zaten trafikten bir şey yapamadığınız için genel itibariyle Volkswagen'ler bunu yapıyor. Araba zaten manuel, DSG değil. İşte ağır bakımları çok, 40 bin kilometre, 50 bin kilometreye yakın bir ağır bakımı geçmiş arabanın. Triger, miriger hepsi geçmiş. Antifrizin temiz, temizlememişler. Bunu temizleyeceğiz. Radyatör işte soğutma sisteminin temizleme ilacını kullanacağız. Güzelce çarkalayacağız. Antifrizini yenileyeceğiz. Motor güzelce ağır bakım görecek. Triger, devir daim, V kayışı, V kayış rulmanı, partikül temizliği, EGR temizliği yapılacak arabaya. En sonunda da debriyaj setimizi değişeceğiz. Keçemizi, krank keçemizi muhakkak her debriyajda değişiyoruz. Çünkü yağlarsa yolda bırakır. Hem yaptığımız işçilik de çöp olur. Yani yapmışken de hakkıyla yapmak lazım. Şanzıman yağımızı da değişiyoruz. Fren hidrolik sıvımızı yenileyeceğiz. Bu araba için konuşuyorum arkadaşlar. Hem de bu arabayla alakalı yani 3 pistonlu benim pek yapmadığım, yapmak istemediğim arabalar. Neden diye soracak olursanız bu yine kötünün iyisidir bu motor. Çoğuna göre daha uzun randıman oluyor. Hele ki Fransızlar falan kesinlikle yola yürümüyorlar. Bu araçlara girmeyin kardeşim. Dandik dundik küçük cc'li yüksek beygirli arabalar almayın. Yine ben üstüne basıyorum. Çünkü bu arabayı alırsın, bu arabanın garantisi biter. Bir bazılarında da şöyle problemler var. Garanti karşılıyor ama karnınızı ağrıtıyor. Biliyorsunuz son dönemde bazı araç markaları yağ yakmasına rağmen araçlarına, motorlarına garanti vermiyor. Siz de bunları bile bile gidip alıyorsunuz. Sonra 100 milyarlık, 150 milyarlık oluyorsunuz. Bu motorlar açık konuşmak gerekirse ustanın sevdiği motorlar. Çünkü adam çatır çatır bu işten para kazanır arkadaşlar. Mesele burada para kazanmak değil. Burada Bilinçli araba satın almak lazım. Yani her markaya aldanmamak lazım. Mesela Alman araç grubu şu an baktığımız bildiğimiz üzere Volkswagen Polo. Ben 3 silindirini almam bunun ama bir giderim 1.6'sını gönül rahatlığıyla alırım. Problem olmaz. Hepsinde partikül sorunu var, EGR sorunu var. Ona yapacak bir şey yok. Biraz aracı yüksek devirli kullanacaksınız ama şehir içinde İstanbul'da hele ki kullanıyorsanız yoğun trafikten dolayı araçlarda bu tarz sorunlar oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar ağır bakımını yapacağız. Arabayı güzelce derleyeceğiz, toplayacağız. Mesele yani bunun belki 100 tane videosunu bulursunuz. Triger değişimidir bilmem nedir. Bunlarla alakalı bir herhangi bir video çekmeyeceğim. Önerilerde bulunuyorum size. Bu küçük CC'li makinelere girmeyin. Kimsenin lafına itibar etmeyin. Fenomenlerin gazına gelip de almayın. Çünkü çoğu araç markasının küçük CC'li olanları 70 binde 60 binde motor yiyor. Motorlarını da revize edemiyoruz. Onu da size söyleyeyim. Bu motorlar rektifiye yapıldığı zaman randıman vermiyor. Bu Volkswagen için konuşmuyorum bunu. Fransız araçları için konuşuyorum. İşte bazı diğer markalar için konuşuyorum. Küçük CC'li benzinli turbolu makinelerden kaçın. O yüzden adam akıllı bildiğiniz arabaları alın. Alamıyorsanız eski tarihli daha güzel 4 silindirli makineler, 2.0 makineler değerlendirebilirsiniz. Japon Japon diye de övmeyin. Ben yıllardır bu işin içerisindeyim. Japon'un orijinal parçasını bulmakta karnınız felaket ağrır. Yan sanayi parça da Japon'da hiçbir zaman randıman vermez. Bunu da üstüne altını çiziyorum size. Japon'da da hiçbir zaman konfor olmaz doğru düzgün. Ben doğru düzgün hani otomobillerinden bahsediyorum. Doğru düzgün hiçbirinde konfor görmedim. Her zaman bu konuda ben Almancıyım. Avrupa tarafındanım. Onu size söyleyeyim. Amerika, ne Amerikan ne Japon benim için yıldız var. Gerisi de hikaye arkadaşlar. Hiç o tatavalara da girmeyin. Ha, ne var? Düzgün bakarsanız bütün arabalar yürüyor. Ama dediğim gibi para veriyorsanız bir arabaya, satın alıyorsanız hakkını alacağınız arabalara para verin arkadaşlar. Boş arabalara para vermeyin. Görüşmek üzere.